Kapat. Tamamdır. Sanırım oldu. Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Evet, 13 Aralık 2022 Salı akşamından biraz gecikmeli olsa da herkese merhabalar. Allah'ın selamıyla başlayalım. Selamünaleyküm diyelim. Arkadaşlar şu an itibariyle saatler 21.40 gösteriyor. Bir 10 dakikalık bir gecikme oldu. O yüzden özür dilerim. Çünkü son verileri toparlamam lazımdı. O yüzden böyle başlamak istedim. Çünkü öyle bir anda bazen olmuyor. Son ana kadar iyi bir değerlendirme yapmak lazım. Erman'ım sağ olasın kardeşim. Hayırlı akşamlar herkese. Şöyle insanlar biraz toplansın. Bildirim gitsin arkadaşlar. En azından biz de burada belli bir kitle olduktan sonra başlarız. Merhabalar, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, üzerinize afiyet. Hala daha şu atamadım soğuk algınlığı. Sesim hala daha değişik arkadaşlar. Merhabalar dostlar. Denizli'den selamlar demişler. İlk Denizli'nin selamını alalım. Aleykümselam. <laughs> Ayhan Düzce. Ayhan'ım hayırlı akşamlar kardeşim. Hayırlı akşamlar. Sağ olasın. Düzce'ye selamlar olsun. Biraz da artsın arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler de hoş geldiler. Beğen butonuna da basmayı unutmayın ne olur. Sizden ricam bu. Sağ olun, İstanbul'a selamlar olsun. Çok teşekkür ettim arkadaşlar. Vallahi daha toparlayamadık. Hastalıklar da eski hastalıklar gibi değil. Hoş geldiniz. İzmir'e, Manisa'ya beğeni butonuna çök. <laughs> Gebze'ye de selam olsun. Özel Instagram adresinizde yaptığınız canlı yayınlarda kaydediyor musunuz? Evet. Bunu başta hatırlatayım arkadaşlar. Açtığım gizli Ahmet Yakut Official 2 tane L'li olan sayfamda canlı yayın yaptığım zaman sizlerden gelen, orada katılan arkadaşlardan gelen bütün soruları yanıtlıyorum. Ayrıca orada da bütün canlı yayınlarım duruyor. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim. Körfez'den selamlar demişler. Aleykümselam. Körfez'de. Van'dan, Bursa'dan. Oh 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 çok şükür. Evet dostlar, fazla uzatmayalım. Kotası olan var, olmayan var. Aleykümselam herkese. Tekrar tekrar güzel ülkemin güzel insanları. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar diyerek başlayalım. Evet, sabah saatlerinde depremin hani o korkutucu yüzünü bir kez daha Biga depremiyle gördük. Hala da bir muamma var. Şöyle bir muamma: 4.7 Kandilli verdi, 4.3 AFAD verdi. Bunların hangisine inanalım? Arkadaşlar bir kez daha hatırlatmakta fayda var. AFAD veriler ile Kandilli verilerin hesaplanması farklı. Ortaya çıkan bazen hem konum olarak bazen büyüklük olarak sapma olabiliyor. O yüzden hani Hissedilen, bölgede hissedilen depreme baktığımızda en azından Kandilli'nin verisinin daha net olduğu bir kez daha gözlerine serilmiş oldu. O yüzden ben 4.3 değil de o depremin 4.7-4.6 arası bir deprem olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir kez daha sabahki Biga depremi, Kuşadası depremi vardı 3.9. Bu depremleri yaşayan herkese gelmiş geçmiş olsun diyorum. Fazla uzatmayacağım. Böyle takır takır konuşacağım. Bölgeleri gezeceğim. En sonunda şöyle 4-5 tane soruya bakarım arkadaşlar. Evet, Biga depremi oldu. İşte Marmara iyi kötü, İstanbul'da hissedenler oldu. Yalova, işte Bursa, Balıkesir, Biga, işte Çanakkale. Bazı yerler hissetti, bazı yerler hissetmedi arkadaşlar. Devamı gelir mi ya da Marmara'ya bir etkisi olur mu? Bugün gizli sayfamda da paylaştım zaten Ahmet Yakut Official'da 2L'de. Orada bir kara Biga fayı var. İki parçadan oluşan. Bu fayın bazı parça yani devamı aslında Marmara Denizi içerisinde. Ben şöyle diyebilirim. Hani bölgede daha büyük bir deprem şu an için en azından Biga ile alakalı bir deprem beklemem açıkçası. Ama daha önce de konuşmuştuk arkadaşlar. Hani orada kırılmayan 2015'te ben bir çalışma yapmıştım. Artık orada kırılmayan bir hat var. Bu hatta 6.3'e varabilecek bir deprem üretme potansiyeline sahip. Ama şu an için ben bu depremi ya da böyle bir tehlikeyi açıkçası beklemem. Peki Marmara etkisi olur mu? İstanbul olası İstanbul depremi için ne dersin? Ya da Yalova, Bursa ya da çevre iller için ne dersin? Böyle başlayalım. En başta bu akşam Marmaracıları alalım. Ondan sonra da devam ederiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugünkü deprem Marmara içerisinde bir etkileşim meydana getirebilir mi? Şimdi benim iki tane düşüncem var bununla alakalı. Eğer Marmara Denizi hakkında konuşuyorsak, birincisi Yalova açıkları olsun ya da Çınarcık, Yalova Çınarcık tarafa bir. İkincisi de Tekirdağ açıkları olsun. Buralarda ben 4.2 geçecek bir deprem açıkçası beklemem. Ya da yanılma sapma dahi olsa 4.5'un üstüne çıkacak bir şey beklemem. Ama geçmiş arşivlere baktığımızda Biga'daki depremsellik sonrası özellikle Ayvacık önü, özellikle Çanakkale açıkları ve yine karasal olarak da işte Bursa Mustafa Kemal Paşa tarafı olsun ya da İzmir Aliağa tarafı olsun ya da İzmir Menderes tarafında olsun mikro mikro depremler meydana gelmiş. Ha bunlarla ilişkilendirilir ya da ilişkilendirmez ama açıkça şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu deprem sonrası eğer bir yerde deprem beklersem en azından bu hatla bağlı olarak Marmara Denizi içerisinde beklerim 4.2'yi geçmeyecek bir şekilde ya da dediğim gibi yine o güney hattı ucunda Bursa Mustafa Kemal Paşa olur. Balıkesir Dursun Bey olur. Yine dediğim gibi Ayvacık önü olur. Buralarda da yine 4.5'u geçmeyecek depremlere ilerleyen süreçte yaşama ihtimalimiz en azından var diyebilirim ama olası Marmara depremine işte şöyle yapsın böyle yapsın ben şu an için bu kanıda değilim. Ben şöyle en azından bölgeli baştan aşağı toparlayayım. Kuzey Ege, Saros açıkları, işte Semadirek olsun, yine Selanik açıkları olsun. Hani büyük bir deprem bekliyor musun gibi sorular geliyor. Hani büyük bir deprem nerede beklersin şu an, hani ani bir yerde bir şey olsa? Ben açıkçası söyleyeyim arkadaşlar, işte Saros açıkları olsun, Kuzey Yunanistan açıkları olur. Hani 5.5'un üstünde 6'sı belki 6 küsürlü bir deprem gelse gelse en azından batı için konuşmak gerekirse buradan gelir. O yüzden Kuzey Ege açıklarına özellikle dikkat etmemiz lazım diye bir kez daha altını çizeyim arkadaşlar. Gelelim aşağıya. En azından Marmara'yı konuştuk. İşte Bursa beklentisi oydu buydu falan. Ha bu arada Düzce'den sorular geliyor. Bolu'dan sorular geliyor. Adapazarı'ndan sorular geliyor. Bir kez daha belirteyim onu da kısacık olarak. Çünkü geçen bayağı elimden geldiği kadar anlattım. Arkadaşlar ben Düzce'de şu an için hani geçenki deprem sonrası çok aman aman bir deprem şahsen beklemiyorum. Hani artçılar tabii ki oluyor. Arada geçen dün sanırım 3.1'lik bir artçı geldi. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Pütürge olsun, Doğan Yavuz Sivrice depremi olsun, Akhisar depremleri olsun, Çanakkale Ayvacık depremlerinde gördük arkadaşlar. Fay üzerindeki gerilim, kırılma, ivme tamamlandıktan sonra arkadaşlar hem fayın çevresinde ya da fayın diğer faya bağlı olarak bağımsız fay kısımlarında farklı farklı depremler meydana gelebiliyor. Şimdi ben derim ki günden güne zaten bu artçı Düzce için konuşuyorum özellikle ya da çevresi için öyle söyleyeyim ben size. Artçı deprem silsilesi düşüyor ama hiç böyle 1'e 2 indiği zaman ya da ne bileyim 3'e 5'e indiği zaman hiçbir anda beklemediğimiz anda 3.6 işte 3.10'la 9 ya da 4.10'la 1 gibi Düzce tarafından deprem gelse şaşırmam. Bunlar da gayet normal bir süreç arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Hadi Düzce'de deprem olur mu? Ne zaman bitecek gibi böyle kavramlara girmeden en azından toparlamak gerekirse böyle söyleyebilirim. Hani uzun bir süre bu artçılar devam edecek dedim. Hani 3.10'la 8, 4.10'la 8 arası devam eder. Bunlar da gayet normaldir arkadaşlar. Yanılma sapma dahi olsa bölgeden 5.10'la 4'ün üstüne çıkacak bir deprem beklemediğimi bir kez daha belirteyim değerli dostlar. 23 Mayıs 2014 arkadaşlar bakın 23 Mayıs 2024'te deprem olacakmış. Bunlarla alakalı birçok şeyler geldi biliyorsunuz. Mart'ta şöyle oluyordu. Nisan'da düzleniyordu İstanbul. Ben böyle bu tür sorulara cevap vermiyorum. Başka bir şey görürsem de zaten bölgeyle alakalı söylemem. Ucu açık ya da ne bileyim medyumvari konuşmak istemiyorum. Elimdeki verilere göre konuşayım arkadaşlar. Peki bu hafta bir yerden bir deprem beklersen nerelerden beklersin? Bunu söyleyeyim en azından.
Elimdeki veriye bakarsak Elazığ Bingöl uzantısı başta olmak üzere arkadaşlar, ben Van ve Van İran sınır bölgesi, yani ben Batı ile alakalı değil de artık Biga depreminden sonra ben bir dahaki depremi, sismik sarsıntıyı ben doğudan beklerim. Buradaki depremde 4.6, 4.7 büyüklüğünde bir deprem çıkıyor. Bununla alakalı sizden sorular gelmiş. İşte geçen Kafkasya, Gürcistan tarafında bir deprem olmuştu. 5 küsürlük. Bu deprem işte Ardahan'ı, Kars'ı etkiler gibi söylemler ortaya atanlar olmuş. Ben katılmıyorum arkadaşlar. Bu deprem sonrası özellikle işte Elazığ Bingöl uzantısı demişim. Yani bunun içinde misal veriyorum ama Erzurum'da olabilir. Bunun içinde misal veriyorum. Erzincan ya da Tunceli kısmı da olabilir. Yakın çevresi ve Van İran hattına iyi bakmak lazım. Ben diyor dediğim gibi yani bu önümüzdeki süreçte en azından batı değil de şu an için doğudan hissedilir bir deprem gelme ihtimali bence bir hayli yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kuşadası depremselliği hakkında sorular geliyor. Bunu da yanıtlayayım. En azından İzmir'le alakalı ya da Aydın kısmıyla da alakalı soruları sorayım arkadaşlar. Şimdi hem Balıkesir, Sındırgı depremleri, işte Bigadiç depremleri geçen de bahsetmiştim. Özellikle gizli sayfamda bunlardan bahsediyorum. Balıkesir, Bigadiç, Sındırgı, işte Manisa Soma, Manisa Akhisar, Manisa Kırkağaç, buralarda mikro depremler olma ihtimali çok yüksek. Bunlar da gayet normal. İşte bunun içinde 2.6, 3.8 büyüklükler arasında depremler o bölgelerden geçtim. Şaşırmam dedim. Bunu bir kez daha burada yinelim en azından. Çok aman aman buradan bir deprem beklemem Balıkesir Manisa ile alakalı. Ama az önce dediğim gibi arkadaşlar, Çanakkale Biga depremi sonrası, Kuşadası açıklarındaki deprem sonrası hem Kuşadası açıkları olsun hem İzmir işte Menderes kısmı olur, Selçuk kısmı olur, Kiraz olur, yine Buca kısmı olur. Buralarda hissedilecek karasal depremlerde meydana gelme ihtimali var. Ne kadar büyük olur? Yani 4'ü geçmez ama 3.9, 4.0'da zorlar gibi ben şu an için en azından görüyorum. Kuşadası bölgesiyle alakalı, Kuşadası açıklarıyla alakalı çok büyük bir deprem beklentim var mı? Hayır. 4, 10'da 5 geçen hatta onu yayınlamak bilmiyorum ne kadar doğru ama geçen gizli sayfamda 4.0 ile Kuşadası açıkları sallandığı zaman hem Gökova Körfezi'nin aktifleşeceğini hem Kuşadası bölgesinden bir tane daha hissedilir deprem geleceğini söylemiştim. İşte bir hafta içerisinde. Bunlar da meydana geldi. Ama bir kez daha söyleyeyim. Kuşadası bölgesi aktif. 4'lük, 4.5'luk, 4.6'yı geçmeyecek depremleri Kuşadası önü, Kuşadası açıkları, Körfez açıkları gayet normal arkadaşlar. Bunlar üretebilir. Bilginiz olsun. Ula tarafında depremler oluyor. Ula'ya da bu arada Muğla'ya da selamlar olsun. Dün değil evvelsi gün ayrıca yağıştan dolayı özellikle arkadaşlar çok büyük bir yağış geldi. Antalya Manavgat'ta geçmiş olsun. Kumluca'ya da geçmiş olsun. Özellikle Kumluca tarafıydı zaten. Bir kez daha geçmiş olsun. Ula tarafında büyük bir deprem bekliyor musun? Diyen arkadaşlar var. 3.10'da 7 ile 4.10'daki arası yarım sapma da olsa arkadaşlar 4.16'yı geçecek Ula'da bir deprem beklemem ama Ula tarafı, Denizli tarafı, Afyonkarahisar tarafı iyiden iyiye böyle gerilmeye bence başladı. Bu depremlerde de ilerleyen süreçte hiç ummadığımız anda işte Afyon tarafından olsun, Denizli tarafından olsun 4.6, 4.7 büyüklüğünde de orada karasal boyutta bir deprem gelse de şaşırmam değerli dostlar. Başka bir yerde bir deprem bekliyor musun? Sorularından biri şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Akdeniz açıklarındaki aktivasyon uzun zamandan beri devam ediyor. Hem Ölüdeniz fayı olsun, hem Kıbrıs yayı olsun, hem Doğu Anadolu fayı üzerindeki aktivasyon olsun. Bu süreçte özellikle işte Gaziantep, işte Nurdağı, yine Kahramanmaraş bölgesi, yine Hatay bölgesi mikro boyutta depremler yaşayabilir. Bu depremlerin en büyüğü de 4.2, 4.3 olur. İşte misal veriyorum. Hatay bölgesinden işte Arsuz'dan ya da ne bileyim o kısımlardan 3.16 geçse şaşırmam. Osmaniye bölgesinden 3.9 ya da yine tek seferde Kahramanmaraş, işte Antep o kısımdan 4.2 büyüklüğünde bir deprem gelse de açıkçası şaşırmam arkadaşlar. Yani kısa ve özetle doğusuyla batısıyla aktif sürecin içerisindeyiz. Evet, bir deprem riski var ama bence karadan değil de büyük deprem işareti. Ben de açıktan özellikle Yunanistan, Kuzey Yunanistan açıklarına dikkat etmemiz lazım. Bir kez daha altını çizeyim arkadaşlar. Tabii ki bu benim ön değerlendirmem. Kuzey Yunanistan açıkları bekleriz. Çıkar Midilli önünden ya da ne bileyim yine İzmir Körfezi açıklarından, Karaburun açıklarından 5 küsürlük bir depremle karşımıza çıkar. Burada şaşırmamak lazım. O yüzden dikkatli bir şekilde verileri gözden geçmek lazım. Dikkatli bir şekilde elimizdeki parametrelere bakmak lazım. Diyeceklerim bu kadar. Sorulara bakayım arkadaşlar. En azından var mı yok mu? En azından Düzce'yi söyledim arkadaşlar başta. Düzce depremselliği artçı boyutta devam edecek. Bunlar da gayet normal. Yayından sonra bakarsanız 14 dakikalık bir yayın oldu. Bursa için bir sıkıntı var mı? Ben az önce de söyledim. Biga depreminden sonra Bursa Mustafa Kemal Paşa kısmına bakmak lazım arkadaşlar. Onu da izlemeyen arkadaşlar izlesinler. Konya kısmından mikro depremler geliyor. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Konya Akşehir fay zonu, işte Afyon, Çay, Eber, Sultanlı o kısım küçük küçük mikro depremler üretirken bir anda Tuzlukçu fayı işte kırmış diye bir anda 4 küsürlük deprem yapmıştı ya, 5.1 mi 4.7 öyle bir şey olması lazım.
O kısımdan dediğim gibi arkadaşlar hani uzun zamandan beri orada bir hareketlik var. Bu ivmeyi gözden kaçırmamak lazım. O yüzden Konya, Afyon arasına dikkat etmek lazım. Bingöl'de durum ne? Onu da söyledim. Bu hafta Elazığ, Bingöl özellikle yakın çevresine dikkat etmek lazım diye. Ben aynı şeyleri söylemek istemiyorum arkadaşlar. Malatya için de son soruyu oradan da alayım. Malatya için Elazığ, Bingöl kısmına dedik ya 4.6, 4.7. 5'e geçecek bir deprem bekleme ama hissedilir bir deprem. Bu hafta oradan gelecek. Malatya kısmından da özellikle Pütürge tarafı, Kale tarafı oraya da bakmak lazım. İşte 4 onda 1'i geçmeyecek ama işte 3 onda 6, 4 onda 1 arası Malatya'ların da hissedebileceği bir deprem o kısımdan gelebilme ihtimali var değerli dostlar. Abi kusura bakma yeni katılabildim. İçin bir şey demiş miydin? Neresi? Yok hayır. Tosya'da şu an bir şey beklemiyorum. Yalova ile alakalı konuştum. Yayının başında söyledim arkadaşlar. Bir daha bir daha temcit pilavı gibi bir daha bir daha aynı şeyleri tekrarlamaya gerek yok. Ben herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi bu hafta özellikle doğuda hissedecek bir deprem bekliyorum ama batıdan da küçük küçük mikro değerlerde bu tür depremler meydana gelebilir. İzlemeyenler tekrar izleyip bilgi sahibi olabilirler. Bilgiden, araştırmadan asla vazgeçmeyin. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.